Ee, bu hemşire neden hala gelmedi ki?
Ozan zaten gereksiz gelmiştik. Hadi gel gidelim ya.
İyi misin kızım sen ya? Baksana bu yara derin. Hadi yürü hastaneye gidiyoruz biz.
Nereye gidiyoruz, nereye?
Hastaneye.
Oldu canım, istersen bir de iki gün yoğun bakımda yatayım.
Sen ciddiye almıyorsun ama bu yara dikişlik. Hadi ne olur inat etme gidelim.
Ozan yeter. Boğuldum artık. Bir nefes ver ya. Sen git. Ne kadar zor olabilir ki? Kendim yaparım. Madem gerektiğinde burada olmayacaksınız, o zaman bu evi niye açık?
İzin ver ben yapayım.
Kanat, sen nereden duydun?
Boş ver nereden duyduğumu.
Üzüldün mü? Yeni sevgilin yaptı.
Tabii ki bu durum hoşuma gitmiyor.
O zaman niye Ekim'den hesap sormuyorsun? Niye her gün aramızı biraz daha açmasına müsaade ediyorsun?
Çünkü kimsenin aramızı açtığı yok. Ayrıca Ekim düşmanın da değil Melisa. Sadece kabullen. Hepimiz için en doğrusu bu. Birazcık canı yanabilir.
Benim canım sandığından da çok yanıyor. Tamam yeter. Teşekkür ederim.
Özür dilerim.
Ne için bu özür?
Kanat üzerinden seninle ilgili yaptığım haddimi aşan tespit için. Yani daha doğrusu biliyorsun, seni kırmak istemedim.
Kırılmadım da sinirlendim.
Ben yine de gerçekten özür dilerim. Haddimi aştım biliyorum.
Babam hep senin gibi insanları en yakınımda tutmamı isterdi.
Bilge bir adammış baban. Ama merak ettim, nasıl insanlarmışız biz?
Sinirlendirirken düşündüren. Aslında haksız da sayılmazsın. İnsan sakin kaldığı zaman kelimelerin gerçek değerini duyabiliyor. Kanatta biraz kendimi görüyorum bazen. Yani doğru bir tespit.
Bu kötü bir şey değil aslında. Yani hele bizim için bir avantaj. Öğrencilerimizle ne kadar bağ kurabilirsek onlara yardım ederken o kadar iyi çözümler üretebiliriz.
Bazen bu kadar duygusallaştığım için kızıyorum kendime.
Bir kalbin var en azından. Yani benim gibi ruhu taştan yapılmış bir mantık abidesi değilsin.
O zaman biraz senden, biraz benden. Yani ne diyorsun?
Çok hoş duyuluyor.
Ee, benim şu kitapları yazdırmam lazım.
Ben de bir iki kitap daha alacaktım zaten. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ekim'e içime tutamayacağım, söyleyeceğim.
Anlaşıldı. Kaçarı yok, söyle hadi.
Bak, Leyla'nın da yaptığı bazı şeylere çok kızıyorum, biliyorsun. Ama yani hal böyleyken Kanat'la okula el ele gelmemen lazımdı Ekim. Ya kızım bir de en mutlu gününde. Gözüne sokar gibi. Niye böyle bir şey yaptın? Mahvoldu kız, görmedin mi?
Öyle olması gerekiyordu.
Ne demek öyle olması gerekiyordu? Kızım anlatsana, ne oluyor?
Ayşe tamam, lütfen sorup durma artık. Yakında her şey ortaya çıkacak zaten. Sen sadece şu süreçte Leyla'nın yanında ol, göz kulak ol. Başka bir şey istemiyorum.
Anladım Ekim. Güvenmiyorsun bana söyleyecek kadar, tamam.
Ayşe saçmalama. Sana ne kadar değer verdiğimi sen kendin biliyorsun zaten.
Bak bak. Daha dikkatli bak.
Hadi ben sınıfa gidiyorum. Daha Selim Hoca ile yazıyla ilgili konuşacağım. Görüşürüz.
Olmadı değil mi? Bir türlü olmadı. Ne planlarsak planlayalım tutmadı. Ve yine sonunda abin kazandı.
Kendini de unutma.
Ne olmuş bana?
Kazayı düşün. O kaza olayının kapanmamasını içten içe istediğine o kadar eminim ki Ozan.
Ee, meraklandırdım bak, anlatsana.
Olanları bahane ederek Melisa'ya yapışmış haldesin. Sizi birleştiren tek bağ o çünkü. O kaza.
Güzel başladı. Ama sonunda yine suyunu çıkarttın. Bizi birleştiren şey benzerliklerimiz.
Diyorsun. Yani arkadaş olarak belki. Ama ben senin yerinde olsam ne yapardım biliyor musun?
Ne yapardın?
Kendime yeni cepheler kurardım. Kanatın izini silip atardım. Okuldan da, Melisa'dan da. Senin cephende olmak için yanıp tutuşanların olduğunu ikimiz de çok iyi biliyoruz Ozan.
Peki sen?
Benim alfabenin tamamı kadar planım var. Unutma. Herkes düşer, Aziz devam eder.
Şişt. Bak buna bak. Bu ne biliyor musun? Bu senin okuldan atılmanın simgesi. Duydun mu? Sen bana bu tişörtü nasıl giydirdiysen, sen de bu okuldan giderken üstünde bir tişört olacak.
Hep aynı tehditler. Bana bilmediğim bir şey söyle.
Yakında terk edileceksin. Buna ne dersin?
Öyle mi?
Hı hı.
Sen kendi yalanlarına kendini inandırmaya başlamışsın bile zaten.
Hayatına giren tüm erkekler gibi, baban gibi Kanat da seni terk edecek.
Kabul et. Kaybettin.
Kızlar, ben size bir şey diyeyim mi? Şaka maka. Bu Ekim okulun yeni kraliçesi olacak, görürsünüz.
Olacak artı bir.
E ne derlermiş kızlar? Ummadık queen taç çalarmış.
<laughs> Şimdi Melisa'cığım olsa ne derdi? Evet kızlar, sonsuza dek ignore ediyoruz. <laughs> Next.
Sormayacak mısın?
Neyi?
Az önce olanları Melisa'nın elini de gördün. Ne bileyim, merak etmedin mi?
Sonuçta senin yapmadığını biliyorum.
Gerçekten biliyorsun. Bana güveniyorsun yani.
Elbette güveniyorum.
Ben de sana güveniyorum. Hiç düşünmeden. Bütün her şeyi seninle paylaşmak istiyorum.
Öyle de olacak.
Aramızda sır olmadan.
Evet. Sır olmadan.
Ben kütüphaneye gideyim, Selim Hoca'ya yazıyı vereceğim. Görüşürüz.
Melisa! Oh Melisa, nereye gidiyorsun?
Düğümlerini sen attın bu ipin. Bitmek bilmeyen inadınla sen doladın bu ipi boynuma. Aşkımızı değil adaleti seçtin.
Sen de hayatın boyunca rahat uyku uyuyamayacaksın. Vicdan azabın gözlerinin kapanmasına izin vermeyecek. Benim celladım sensin Ekim. Asla unutma. Elveda, ben gittim. Son sonsuza kadar. Kanat! Hakan! Kanat! Hayır, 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 hayır. Kanat! Hayır, Kanat ne olursun, Kanat, hayır, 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 ne olur, ne olur, ne olur. Kanat, hayır. Hayır, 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 dur. Tamam, tamam. Kanat, Kanat, Kanat. Hayır tamam, tamam. Hayır ne olursun, ne olursun, ne olur, ne olur, ne olur, ne olur ölme, tamam. Kanat ne olursun ölme, ne olursun, ne olursun. Kanat hayır ya, hayır ya, hayır. Kanat, hayır. Kanat.
Kanat.
Emine? Ne oldu kızım? Niye buradasın? Yoksa yine mi üzdüler seni?
Yok baba. Beni artık üzemeyecekler, merak etme.
Canım kızım. Benim güçlü kızım.
Ben aslında sana bir şey sormak için geldim. Sınıftakiler bir konuda haklı baba. Ya sen bunca zaman neden konuşmadın?
Korktum kızım. Kendim için değil, senin için.
Yoksa korkuttular mı seni?
Ya nereden çıkarıyorsun bunları? Ben senin için sustum.
Doğru söylüyorsun değil mi?
Keşke en baştan anlatsaydım her şeyi. Ama işte cahillik. Neyse ki hepsi geçti gitti. Sen düşünme böyle şeyleri.
Bunu kim yazdıysa doğru yazmış.
Bu kalem? Bu kalemin burada ne işi var? Yoksa o aynadaki yazıyı sen mi yazdın baba? Doğruyu söyle, sen mi yazdın? Zorla yaptırdılar değil mi sana?
Emine, bizi ilgilendirmeyen şeyleri kurcalamayı kes artık. Git. Derslerine ilgilen sen.
Peki. Böyle olsun bakalım.
Emine?
Affedin hocam.
Ne oluyor? Ne bu halin? O kalem ne?
Aynaya sizin hakkınızdaki yazıyı babam yazmış. Onu affedin. Ya benim babam bunu yapabilecek bir insan değil. Belli ki birileri ona bunu zorla yaptırıyor. O da sırf kızı bu aptal okulda okuyabilsin diye yapmak zorunda kalıyor.
Emineciğim önce bir sakinleş, otur istersen gel.
Hayır, oturmayacağım. Sakin durmaktan bıktım hocam. Kanıma dokunuyor artık, anlamıyor musunuz kanıma? Ya ben babamı tanıyamaz hale geldim. Ya ne olur hocam söyleyin bana, kim yazdırıyor bunları babama, kim?
Sizi uyarmaktan sıkılmaya başladım. Kendinize bir çeki düzen verseniz iyi olur. Yoksa sahaflarda kitap satmaya devam etmek mi istersiniz?
Bravo. Çok iyi araştırmışsınız beni.
Dahası da var. Ama şimdilik bu kadarı kafi.
Önemli değil Emineciğim. Sen şimdi derhal sınıfına dön hadi.
Hayır.
Emine dedim.
Hocam! Hocam bir bakar mısınız? Şey, ben istediğiniz yazıyı masanıza bıraktım. Aldınız mı?
Aldım, akşam okuyacağım.
Hocam, e, ne oldu? Bir şey mi oldu? İyi misiniz? Aynaya yazıyı yazanla ilgili bir şey mi öğrendiniz? Kimmiş?
Kimmiş ha? Sadece kişileri merak ediyorsunuz değil mi? Sistem, niyet, neden sonuç ilişkisi hiçbir şey umurunuzda değil. Bahar Hocam'la ben canımızı dişimize taktık. Bir şeyleri düzeltmek isterken sürekli başka bir engel çıkıyor. Sürekli başka bir şeyler bozuluyor. Ya da birileri nedendir bilinmez bir anda vazgeçiyor.
Hocam ben...
Hocam falan deme. Ben seni cesur zannetmiştim Ekim. Sen bile bizi yarı yolda bırakıp vazgeçtin. Daha kaç zaman önce Ziya Hoca'nın dilekçesini gizlice alan sen değil miydin? Şimdi ne değişti söyle bana.
Hocam ben kendimi anlatamıyorum. Belli ki siz de beni zaten anlamayacaksınız. Ama ben de bu savaşın içinde sizinle birlikteyim. Farkında değilsiniz ama göreceksiniz.
Duy beni.